Herkese merhaba, Adıyaman'dayız. AdıyamanVlog'a hoş geldiniz. Adıyaman'da olmazsa olmaz çiğ köfte yiyeceğiz. Daha sonra Perre Antik Kenti'ni ziyaret edeceğiz. Çok görmek istediğim tarihi bir mekan olarak. Daha sonra Kahta'da Atatürk Barajı'nın bir kolunu ziyaret edeceğiz. Duyduğuma göre çok güzel manzaralar çıkıyormuş. Orada biraz yürümek, kafa dinlemek istiyorum. Yüzen Adalar Çelikhan'ı ziyaret edeceğiz. En son belki çok adını duymadığımız ancak 6 Şubat'tan dolayı aşina olduğumuz Gölbaşı ilçesini ziyaret edeceğiz. Orada Gölbaşı'nın bir gölü var doğal güzellik olarak. Orada da güzel manzaralar çekmeyi umuyorum. Planımız bu şekilde, bu saydığım yerlerden ibaret. Ancak seyahatimiz sırasında aklımıza başka bir yer gelirse ya da vaktimiz olursa uğramaya çalışacağız. Vlogumuza başlıyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Adıyaman Perre Antik Kenti'ndeyiz. Perre Antik Kenti Komagene Krallığı'nın 5 büyük kentinden biridir. Arkamda görmüş olduğunuz yapılar ise oda mezarlardır. Roma döneminde kayaya oyularak yapılan bu oda mezarların farklı tipleri vardır. Birer aile mezarı olarak tasarlanan bu mezarlarda oda sayısı 1 ile 3 arasında değişkenlik göstermektedir. Perre Antik Kenti'nde bulunan sarnıçlar mezar ritüellerinde ihtiyaç olunan suyu karşılamak için varlar. Ancak şu an içini çekemiyoruz çünkü Kültür ve Turizm Bakanlığı içeri girmenin tehlikeli ve yasak olduğunu söylemiş. Perre Akropolisi Helenistik ve Roma döneminde genellikle mezarlık olarak kullanılmış. Ancak daha sonra kullanım dışı kalan Perre Akropolisi taş çıkarmaya elverişli yerlerden taş çıkarmak için kullanılmış ve şu anda benim bulunduğum alanda taş ocağı olarak geçiyor. Benim dikkatimi çeken ve hoşuma giden şey ise Perre Antik Kenti'nin, Akropolis'inin aslında çevreye ne kadar hakim olduğunu görüyorsunuz.
Adıyaman Kahta'dayız. Burada Atatürk Barajı'nın bir kolu var. Onun etrafında kafeler, restoranlar var. Biz birinde yedik. Puanı yüksek olanlardan birinde. Gerçekten çok fazla mezesi vardı. Fiyat performans bir yerde. Birazdan da kenarda şimdi çay kahve içeceğiz. Size buradaki manzarayı göstermek istedim. Adıyaman Çelikhan Çat Barajı Gölü'ndeyiz. Burada yüzen adalar var. Bilimsel olarak bilmiyorum ama yoğunlukları biraz daha az. Böyle üzerine bastığınızda yumuşuyorlar. Çok garip. Galiba su çekildiği için şu an tam göremiyoruz ama birkaç görüntü çektim. Fikir olabilir. Şu anda Güneydoğu'nun efsane lezzeti çiğ köfte yemeye geldik. Adıyaman'a gelip çiğ köfte yemeden olmaz dedik. Biraz araştırdık. Puanı yüksek, güzel yorum alan, böyle Eskişehir'den bunu yemek için geldim falan demişler. Öyle bir çiğ köfteciye geldik. Biliyorsunuz ki çiğ köfte sadece bir yemek değildir, bir kültürdür ve bunu en iyi kim yapar? Şanlıurfa ve Adıyaman arasında gidip geliyoruz. <laughs> Araştırmalarıma göre çiğ köfte deyip geçmiyoruz çünkü çiğ köftenin tarihi Mezopotamya'ya kadar dayanıyormuş. Eskiden insanlar hayvanları yemek için, yani onların etlerini muhafaza etmek için böyle bir yöntem bulmuşlar. Rivayete göre çiğ köfte ilk olarak Şanlıurfa'da ortaya çıkmış. O dönemde yaşayan insanlar avladıkları hayvanların etlerini muhafaza edebilmek için çeşitli yöntemler geliştirmişler ve bu yöntemlerden birisi de çiğ köfteymiş. Eskiden çiğ köfteye et de konuluyordu biliyorsunuz, ama artık et konulmuyor. Bir porsiyon söyledik biz. Bu arada porsiyon bayağı büyükmüş. Marul da yiyeceğim. Marul da yiyeyim mi? Çok acıysa. İki kişiye çok rahat yeter yani bu.
Çok güzel. Hiç rahatsız etmiyor. Biraz acı, farklı. Biraz acı ama güzel bir acı. Lezzetli bayağı. Sen de bak tadına. Ne düşünüyorsun? Çok güzel değil mi? Gerçekten lezzetli. Bu arada marullar ve turşular yanında geliyor. <laughs> Tamam, kapatıyorum o zaman. Çiğ köfteciden çıktık. Bazı ihtiyaçlarımız vardı. O yüzden AVM'ye geldik. Burası Adıyaman'ın tek AVM'si zaten galiba. Adıyaman Park AVM. Bu arada ne çiğ köfteci ne AVM reklam değil. Çiğ köfte çok güzeldi. Acıydı ama acısı böyle anlık geçiyor. Yakıp geçiyor ve tatlı ve acı. Böyle yediren acılar vardır ya, onlardandı. Diğer fabrikasyon ürünlerden oldukça farklıydı. Tabii yerinde yediğimiz için de sorduk. Kendileri yapıyorlarmış. El yapımı bir çiğ köfte. Daha önce Şanlıurfa'da da yedim. Şu an Adıyaman'da da yedim. İkisi de oldukça lezzetliydi. Zaten çiğ köftenin geçmişi Şanlıurfa'ya dayanıyor ama Güneydoğu'da en güzel çiğ köfte bu iki şehirde yapılıyor. Siz de yorumlara yazın. Sizce Adıyaman çiğ köftesi mi, Şanlıurfa çiğ köftesi mi? <laughs> Adıyaman turumuzun son noktasına geldik. Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesindeyiz. Burada doğal bir göl var. Onu görmeye, gezmeye geldik. Ama çok acıktığımız için önce yemek yiyeceğiz. Gölün etrafında önceden daha fazla şey varmış. Yani biz görmedik onu, bilmiyoruz. Ancak depremden sonra şu an daha az yer var. Bunlardan birisi de Malatya yolu üzerinde bulunan gölün kıyısında olan bir restoran. Önce burada bir yemek yiyeceğiz. Daha sonra göle gideceğiz. Biraz yürüyüş yapacağız. Orayı da size göstereceğim. Şu anda restoranın içine girdik. Küçük bir işletme. Eğer böyle göl kenarında güzel manzarada bir yemek yemek istiyorsanız buradan geçerken bu restoranda yiyebilirsiniz. Gölbaşı ilçesinin şöyle bir özelliği var. Çevre illere geçerken Adıyaman'dan Gölbaşı'ndan mutlaka geçiyorsunuz. Başka bir yolu yok. Malatya'ya giderken, Erzincan'a giderken, Erzurum'a giderken mutlaka geçiyorsunuz. Hatta şu şekilde Gaziantep buraya 1,5 saat mesafede, Kahramanmaraş 1 saat mesafede, Şanlıurfa'da 1 saat 15 dakika gibi bir mesafede. Seyahatinizde eğer Gölbaşı'ndan geçecekseniz, Adıyaman'ın bu taraftaki güzergahını kullanacaksanız mutlaka durup bir mola vermenizi öneririm. Bir göl havası almanızı öneririm. Biz siparişimizi verdik. Sipariş verdikten sonra ikram olarak salata, roka, patlıcan ezmesi ve yoğurt geldi. Daha sonra sipariş geldi. Tavuk kanat bu şekilde. Porsiyonu gayet iyi. Lahmacun da geldi. Burada şöyle bir şey var, onu söylemeyi unuttum. Lahmacunu porsiyon gibi söylüyorsunuz ve gördüğünüz gibi bazı yerlerde 3, bazı yerlerde 4 tane geliyor.
Bu arada çıtır çıtır buharı üzerinde çok iyi görünüyor. Yemek yediğimiz restoranın bahçesine çıktık. Zaten göle sıfır. Arkamdaki manzarayı görüyorsunuz. Bir tavuk ızgara, bir porsiyon lahmacun, iki ayrana 480 lira ödedik. Bence batıdaki birçok yere göre çok uygun. Tavuğun lezzeti iyiydi, ortalamaydı, yenebilir ama lahmacun çok iyiydi. Hamuru böyle çıtır çıtırdı, eti çok lezzetliydi, kıyması. Biz buraya güzel bir puan veriyoruz. Evet, şimdi biz de gölün çevresindeki yürüyüşümüze başlayacağız. Birazdan muhtemelen kalkacak tekne. Bizim vaktimiz olmadığı için tura katılamayacağız ama fiyatını sorduk. Kişi başı 100 liraymış. Bence gayet uygun. Adıyaman videomuzu Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde sonlandırıyoruz. Gönül isterdi ki daha fazla yere gidelim, daha fazla lokasyonda video çekelim. Ancak elimizden geldiğince gitmeye ve gezmeye çalıştık, size göstermeye çalıştık. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.